Merhaba Tennolar, Warframe oyununa yeni başlayan bir oyuncu için Tenno seçimi çok önemlidir. Hiçbir Tenno güçsüz değildir. Sadece doğru alanda doğru Tenno'yu seçmeniz ve doğru bir modlama yapmanız gerekiyor. Tenno Mag ile oyuna başlarsanız, avantaj ve dezavantajları olacaktır. Avantajı saldırı modları ile kullanırsanız, birçok görevde düşmanları size yaklaşmadan etkisiz hale getirebileceksiniz. Dezavantajı ise saldırı modunda düşmanlar size kolaylıkla zarar verebilecek. Özellikle Eximus düşmanları ve yüksek seviyedeki görevdeyken eğer takım arkadaşlarınız yoksa bayağı bir sinir krizine gireceksiniz. Çünkü saldırı modunda Tenno Mage savunma modu kullanmadığınız için savunması az olacaktır. Tenno Volt ile oyuna başlarsanız, Tenno Mag'le avantaj ve dezavantajları aynıdır. Mag'in element gücü manyetik, Volt'unki ise elektriktir. İki karakter de bölgedeki düşmanları kolaylıkla etkisiz hale getirir. Benim favori Tennom Excalibur'dur. Her oyunda oynaması kolay, başlangıç ve oyunda rahat ilerleyebileceğiniz bir karakter vardır. Warframe oyununda da bu karakter Excalibur'dur. Bu Tenno'yu iki farklı şekilde modlayabilirsiniz. Bölgesel veya Exalted Blade, oyunda modlamanın sınırı yoktur. Her oyuncu kendi amacına göre modlama yapar. Ben size benim kullandığım modları paylaşacağım.